Ne oluyor efendim? Nereye böyle bu saatte?
Yukarıya efendim, Cenap Beyleri. Davet ettiler. Kahve içip iş konuşacağız.
İş mi efendim? Ha, gene o iğrenç beste işi mi? Yoksa o pis kadın da mı orada?
Orada efendim, ne kötülük var bunda? Yavuz Bey de orada zaten.
Hayır efendim, gitmeyeceksiniz. Görüşmeyeceksiniz o pis kadınla.
Ayla, nereye gidiyor bu gece vakti?
O pis kadın anneciğim. Şengül, Şengül.
Bu. Kızımın üstüne gül mü kokluyorsun? Kırarım bacaklarını ha.
Aa, yapmayın efendim.
Katil eder insanı bunlar birader. Hangi taşı kaldırsan yolsuzluk. Orada bir çete, burada bir ihale mafyası.
Maalesef öyle Yavuz Bey. Gidişat can sıkıcı. Çok haklısınız.
Nereye baksan kötü kokular geliyor birader. Vatandaşın çadırından, abdesthanesinden bile çalıyorlar.
Buyurun efendim.
Eline sağlık kız. Zahmet oldu sana da.
Aman efendim ne zahmeti.
Sağ ol birader. Göbeklerinden işletmek lazım bunları.
Şafakta horoz sesi öpüp öpüp uyandır beni.
Kes! Hariçten gazel okumayalım ablacığım. Memleket meselesi konuşuyoruz burada. Hasretmeyelim vatandaşı.
Konyağımız yok mu ibrikçi? İkram etsene çok değerli misafirlerimize.
Hı, bakayım abi.
Sallanacaksın bunları birader. Af yok. Tak ipe, garç garç.
Ay yeter kız, içime fenalık geldi. Bırak şu siyaseti. Memleketi sen mi kurtaracaksın? Ne güzel klip mlip konuşuyorduk değil mi?
Aa, o kadar mı kalmış konyağımız ibrikçi?
Bu kadar Cenap abi.
Kız Yavuz. Konyak alacak parası yok koskoca söz yazarının. Ver birkaç yüz dolar daha şunlara.
Vereceğiz ablacığım, patlama. Konuşuyoruz.
Heh, hoca da geldi.
Aç ibrikçi.
İyi akşamlar.
Kusura bakma Cemil Bey, misafirimiz var.
Görüyoruz. Çekil şuradan. Katile bir şey soracağım. Ah, bitirdiniz mi yoksa Konya?
Celilciğim, çok özel bir şey konuşuyoruz canımın içi. Toplantı halindeyiz. Başka bir zaman bekleriz.
Benim adım Cemil. Zaten canım sıkkın. Çeçenistan'a yine bombalamışlar. Katille konuşacağım.
Hayrola sayın abim, bir durum var.
Var. Sevim hala kansız.
Kansız mı sayın abim? Vah vah.
Kansız. Toparlanamadı bir türlü. Ha, pırasa kansızlığa iyi gelirmiş.
İstediğin pırasa olsun sayın abim. Sana yarın 2 çuval getiririm.
Getir kız getir. Sevap. Bak ne güzel karısını düşünüyor.
Düşünürüm. Benim adım Cemil. Sağlığınıza.
Yarasın sayın abim.
Sağlığına da canımın içi, ağır ol biraz. Misafirlerimize ikram edecek başka bir konyağımız yok.
Ha, heh, bu hoca.
İyi akşamlar Sevim Hanım.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Buradasın ha?
Sevim hoş geldin.
Yazıklar olsun Cemil. Bir iyileştim diye hemen başladın apartman turlarına.
Ne turu Sevim? Vallahi senin için geldim. Sorabilirsin.
Senin işin yenge, hürmetler. Pırasa ısmarladı vatandaşa.
Pırasa hanımefendi, pırasa. Kötü bir niyeti yok.
Pırasa Sevim.
Ha, pırasa.
Bana bak. Başıboş bırakma o hayvanı.
Bırakırım bırakmam. Sana ne?
Vururlar vallahi karışmam. Belediyenin emri.
Tasması var görmüyor musun? Hem onun bütün aşıları tamam. Sen oldun mu kuduz aşısı?
Yo.
Seni de vururlar o zaman. Ne istiyorlar zavallı köpeklerden? Onlara da aşı yapsınlar.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Günaydın Gülsüm abla. Cafer amca yok mu?
Kalkamadı daha. Bütün gece çalıştı. Ne yapsın?
Hayırlı işler.
Yusuf abi merhaba.
Merhaba.
Niye dışarıda dolaşıyorsun?
Hava alıyoruz.
Hala düzelmedi mi bunlarla aran?
Yok be ya. Adam kavgada düştü. Orasını burasını kırdı. Biz kaldık açıkta.
Görüyor musun bodur fareyi nasıl kıvranıyor? Kuyruğuna basılmış gibi.
Düştü süngüsü enişte. Köpek gibi pişman oldu.
Beter olsun iblis. <laughs>
Ayaklarına da kapansa almayacaksın bunu markete Halil Bey. Sürünsün.
İyi sabahlar.
İyi sabahlar Adem, buyur hoş geldin.
Yusuf abi sana bir şey diyecekmiş Halil Bey, gelsin mi?
Ne yüzle gelecek ayol?
Ne diyecekmiş iblis? Araya adam mı koyuyor artık?
Hadi gel.
Hadi aslanım hadi başka kapıya.
Çık dışarı bodur çık. Seninle işimiz bitti artık.
Halil Bey, benim ne günahım var? Ben bakkal adamım. Ben sana el kaldırdım mı? Karıştırma çocuklarını arandaki kavgaya.
Heh, yılanın büyüğü geldi.
Tut şunu Adem. Hoş atışma. Yakışıyor mu sana bu yaştan sonra evlatlarını böyle kapı dışarı atmak baba? Ayıp vallahi ayıp.
Olmaz olsun öyle evlat.
Evlat mı onlar? Haydut haydut. Besle kargayı oysun gözünü.
Bana bak Sultan Hanım, karışma bu işe. Vallahi öbür gözü de ben morartırım şimdi.
Gel morar sıkıysa be hadi.
Yükseltmeyin sesi sizi mahalle kadınları gibi.
Yapmayın şöyle be. Kız bari sen uyma şuna be. Aa.
Baksana şu terbiyesiz abi. Gözümü morartacakmış.
Sensin terbiyesiz.
Bak hala konuşuyor. Susun dedim size.
Clinton babamız.
Babamız valla helal olsun. 1 milyon dolar verdi adam.
O benim yakam değil baba.
Ha? Ay pardon efendim. Buyurun. Tarak neredeydi kızım?
Burada baba.
Heh. Ha. Vitamininizi de içmemişsiniz, yazık günah.
Ben içtim baba. Ben içmeyeceğim, çok ekşi.
Ekşi olur mu kızım, ayıp. Aa, Türkan teyzeniz boşuna mı veriyor bunları size? Bakayım. Oo, portakal suyu gibi. Bunu bulamayan çocuklar var.
Ay saçımı acıttım baba.
Ay, öpeyim de geçsin. Tutumlu olun biraz kızım. Her şey ateş pahası. Bak babanız gece gündüz çalışıyor.
Clinton babacığım pilavcı.
Sus bakayım. Karışma her lafa.
Sus hatta babam konuşuyor.
Kızım malınızın kıymetini bilin. Defterlerinizi sakın kopartmayın öyle cırt cırt. Kalemlerinizi de idareli kullanın aman. Bak hükümetimiz durmadan yeni vergiler çıkartıyor. Bir de defter kalem vergisi çıkarır.
Aa, Aysel öğretmenim ne tatlı. Günaydın.
Günaydın Halis'ciğim.
Antrenman var mı bugün?
Var. Liseler arası turnuvaya hazırlanıyoruz yine.
Çalışıyor musunuz toplarla öyle yumuşak yumuşak? Hoplaya zıplaya.
Hah Aysel Hanım, sizi gördüğüm iyi oldu. Söyleyin kayınpederinize ödemeyeceğim aidatı.
Neden ödemiyorsunuz Sabri Bey?
Geçen yıl bu kadar çok para vermiyorduk efendim. Bak buzlara bakabilirsiniz.
Her şeye zam geldi ama Sabri Bey. Doğalgaz neredeyse 2 katına çıktı.
Ne tatlı söyledin Aysel öğretmenim.
Sen karışma lafa hadi. Al köpeğini doğru evine.
Gitmiyorum bana ne? Şengül ablama söylemezsen. Sabri Bey amca kovdu beni derim. Anında başka bir besteci bulur.
Kovmadım evladım, yanlış anladın beni. Annen merak edecek de onun için. Anlatabildim mi efendim? Hesapları hala getirmedi. Hesapları görmeden 5 kuruş ödemem.
Tamam efendim, tamam söylerim. Hadi Halis'cim hoşça kal.
Güle güle Aysel öğretmenim. Ne tatlı gidiyorsunuz zıp zıp.
Gülsüm Hanım, sen mi gittin servise? Nerede Cafer?
Hı, çıktı baykuş. Niye sordun Cafer'i?
İşim var.
İyi günler. Buyurun.
Hah, burada burada. Söyle ne söyleyeceksen.
Cafer! Artçı deprem. Aletsel büyüklüğü 4. Duydun mu?
Anam. Aletsel büyüklüğü mü?
Gel abacığım.
Ne diyor bu be? Bira mı istiyor sabah sabah?
Richter şiddetiyle 4.
Adam alkolik Gül. Başka ne isteyecek?
Duydun mu?
Duyduk duyduk. Aletsel büyüklüğü 4.
Zıkkım iç. Kızlar hazır mı?
Hazırladım Gül. Vitaminlerini de içirdim. Gel.
Sor bakalım ablana Ayşe. Bu sabah da yine iki dilim kızarmış ekmeğimi talim edeceğiz.
İki dilim mi abla?
Nein Ayşeciğim, bu sabah bir dilim.
Bu sabah bir dilimmiş enişte.
Duyduk, duyduk. Hı, eziyet. Alman mezalimi.
Ah.
Ne o kızım? Sen de mi küstün bana?
Aa, tövbe enişte, ne haddime.
Mantıklı ol biraz Ulviye. Söyle ablana mantıklı olsun Ayşe. Bu devirde dükkan açmak kolay mı? İş yerleri birer ikişer kapanıyor.
Abla, eniştem diyor ki...
Duydum Ayşeciğim, duydum. Sen de söyle eniştene, bunların hepsi bahane.
Enişte, ablam diyor ki... Hoş, kendin de duydun ya.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Yaptı mı her şeyini Halisciğim?
Yaptı anneciğim yaptı. Çiş kaka hepsini. Hem de öyle çok yaptı ki. Böyle.
Anladık. Pis pis konuşma. Şurada yiyeceğimiz bir dilim kuru ekmek zaten. Mahsus mu yapıyorsun Dumkov, patlatırım ben seni.
Ayşeciğim, söyle eniştene Dumkov yok.
Söyle Ayşe yenge, ense patlatmak da yok.
Nesi var o hayvanın?
O da seninle konuşmuyor baba. Öyle dedi. Ayşe yenge söyle, Abadi de konuşmuyor babamla.
Tövbe tövbe.
Hiçbirimiz konuşmuyoruz. Hadi Ayşeciğim, yıka Abadi'nin ayaklarını.
Terbiyesiz ukala. Nasıl ödemezmiş bakalım. 18, 7 daha 25. Nazif, bak oğlum şu kapıya.
Geldim babacığım.
İyi günler. Buyurun.
<laughs> İyi günler.
Cafer, gel evladım. Getirdin mi gazetemi?
Getirdim hocam. Buyur.
Sağ ol.
Ha, yaktın mı gene sigarayı baba?
Yaktım, karışma bana.
Sabah sabah bu kaçıncı ama babacığım.
Karışma ulan. Zaten canım sıkkın. Sabri Bey'e hesap çıkarıyorum.
Vah hocam vah. Ne yapsın adam? Haklı. Ben olsam paketiyle yerim vallahi o sigarayı.
Götürüp gözüne sokacağım bu hesapları. Geçireceğim kafasına.
Geçir vallahi hocam. Hak etti ki ne biçim.
Sen de yangına körükle gitme gözünü seveyim Cafer. Zaten burnundan soluyor. Görüyorsun.
Nazif Bey adamı delirtir o Sabri domuzu. Kudurdu kitapsız, kudurdu kıskançlığından.
Göstereceğim o ahlaksıza. Belgeleriyle. Bu yaştan sonra apartmanın parasını yedi dedirtmem kendime.
Aa, daha neler? Öyle mi söylemiş babacığım?
Söylemiş utanmaz. Asıl hırsız o.
Püh! Şu adama böyle iftira atılır mı? Kendi cebinden apartmana harcamıştır Allah bilir.
Harcamışım zaten evladım. Harcamışım. 3 aylığımın 60 milyonu gitti.
Anam!
Nasıl oldu hiç anlamadım. Sallanma ulan Nazif. Derse geç kalıyorsun.
İyi günler hocam.
Ay, ölüyorum. Biliyorum zaten efendim. Benden kurtulmaya çalışıyorsunuz.
Allah Allah, o nasıl söz efendim? Nereden çıkarıyorsunuz böyle şeyleri?
Oh, oh, oh. Ölürsem kurtulursunuz efendim. O zaman istediğiniz gibi besteler yapıp o pis şarkıcı kadınlarla fingirdeşirsiniz.
Midem mi bulanıyor kızım?
Ay. Hayır anneciğim, ağrıyor, ölüyorum. Ah, ah. Bütün gece gözümü kırpmadım sizin yüzünüzden.
Ne yaptım efendim? Gitme dediniz, gitmedim Cenap Beylere. Bütün gece başımın etini yediniz.
Ay.
Ne yapsam size yaranamıyorum. Bir soda daha ister misiniz?
İstemem sizin sodanızı efendim. Oh, ay midem. Oh, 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 anne. Oh.
Hamile misin yoksa kızım?
Ne hamilesi efendim siz de şimdi, tövbe tövbe. Midesi tuttu gene, görmüyor musunuz?
Tutar tabii. Niye üzüyorsun hamile karını?
Efendim mide spazmı, sancısı tuttu diyorum.
O zaman hastaneye götür. Buradan doğuracak kadın.
Hasbinallah.
Ay çok kötüyüm anneciğim, dayanamıyorum. Ah, ah.
Kızın sancısı tuttu Rüknettin.
Sabredin biraz efendim. Türkan Hanım daha gelmemiş. Gecikeceği tuttu onun da. Sus be sen de mendebur. Gelmedi mi Türkan Hanım?
Gelmedi efendim.
Hay Allah. Nerede kaldı acaba?
Ben nereden bileyim?
Domuz babacım domuz.
Şşt!
Ne dedi o?
Konuşuyor işte aptal aptal.
Sen mi öğretiyorsun bunları ona eşek?
Ne münasebet efendim? Estağfurullah.
Eşek eşek.
Sensin eşek. Sus be.
Kırıntın babamız.
Türkan Hanım gelince hemen haber ver.
Baş üstüne. Domuz.
Hah Cafer, gel evladım al şu hayvanı.
Anam kaçmış mı yine? <laughs>
Herhalde. Serseri mayın gibi dolaşıyordu ortalıkta. Al götür sahibine.
Baş üstüne. Buyurun.
Şu hesapları da al. De ki Sabri Bey'e.
Prens gel bili bili. Ben şimdi bulurum. Benim adım Cemil.
Prens neredesin kız? Hah?
Ha.
Burada efendim, burada. Buyurun. Hocam bulmuş sağ olsun.
Ay sağ ol kız hoca. Kayboldu diye ödüm koptu vallahi. Kız sen bir daha kaçacak mısın ha? Katil ikimizi de öldürür vallahi.
Cafer evladım al bunları.
Aa, kız sen geberme değil mi? Prensten daha güzel ötüyor vallahi. <laughs>
Cafer. Bunlar apartmanın hesapları evladım.
Evet hocam.
Götür Sabri Bey'e baksın. Kuruş kuruş hesapladım. Şimdi ben konuşursam tansiyonum filan çıkacak.
Tamam hocam.
Söyle ona aidatını bugün de ödemezse vallahi...
Hı?
He?
Buyurun.
Buyurun.
Hayrola, toplantı mı var?
Biz de sizi bekliyorduk Türkan Hanım. Hızır gibi yetiştiniz. Ayla Hanım çok fena hastalanmış.
Vah vah, nesi varmış?
Midesi tutmuş midesi. Hoş geldiniz Türkan abla.
Hoş bulduk. Görelim şunu.
Çok şükür gelebildiniz efendim. Gözlerimiz yollarda kaldı vallahi.
Ölüyorum. Geçmiş olsun Ayla Hanım, ne oldu?
Kız hiç iyi görünmüyor bu. Bembeyaz olmuş.
Gaz sancısıdır o, gaz.
Biz de anlayamadık efendim. Asabi galiba.
Buyurun hemen muayenehaneye. Gül yatıralım hemen.
Sabri Bey, hesap istemiştiniz. Alın size hesap.
Durun efendim, sırası mı şimdi, Allah Allah?
Sırası. Başımın etini yiyorsunuz günlerdir. Sabri Bey. Apartmanın parasını yedi dedirtmem ben kendime.
Ya. Hamile mi yoksa kız bu?
Gazdır o gaz, ben anlarım.
Sabri Bey.
Anam ben bakamam.
Neresi acıyor?
Burası, bir de şurası. Bir de
tamam, uzanın rahatça şöyle, Gül yardım et.
Son adetini ne zaman gördün kız sen?
Ay burada da mı buldu bu kadın beni?
Şengül Hanım lütfen.
Kıpırdama Ayla Hanım, kıpırdama.
İşte hepsi burada, bakabilirsiniz. Bunlar doğalgaz faturaları. Bunlar da...
Şimdi bakamam efendim. Karım ölüyor burada, görmüyor musunuz? Allah Allah!
Gazdır o gaz. Kahvaltıda ne yemişti?
Kız sen de şişirme şimdi kafamızı got got got.
Bütün giderlerin dökümünü çıkardım. Her daireye düşen...
Ölüyorum ölüyorum.
Gazdır gaz. Bizim bir Şefika ablamız vardı, benzetmek gibi olmasın. O da bundan gitti rahmetli.
Bir sen eksiktin baykuş.
Aa, olmuyor ama böyle canım. Çıkar mısınız lütfen dışarı?
Doğurdu mu doğurdu mu? Nesi oldu? Kızı mı oğlu mu?
Biz konuşmuyoruz, sen de konuşma babamla Dilek. Öyle bakalım yüzüne öyle. Küs küs mö gibi.
Olur mu tertip? İnsan patronuna küser mi?
Yeğenim, şuradan yıldız tornavidayı ver bana.
Usta sana sesleniyor tertip.
Duymadın mı hayırsız?
Dilek söyle babama, tertibim onunla konuşmuyor.
Ha? Konuşmuyor mu?
Konuşmuyorum amca.
Sana ne oluyor hayırsız? Sen de mi uydun mu salağa?
Aşık o. Söyle babama Dilek.
Ha? Aşık mı?
Evet amca, aşığım.
Aşık. Olamaz mı? Söyle ona Dilek. Evlenecek onunla.
Yeter ama tertip. Beni karıştırmayın bu işe.
Ne diyorsun sen Dumkov? Kimmiş o evlenecek kız?
O kız işte. Hüseyin amcanın bulduğu.
Al! Patlatırım ben seni Dumkov. Daha o kızı görmedim bile.
Gördüm amca. Bir kere uzaktan.
Gördü baba bir kere. Şöyle biraz arkadan.
Arkadan hem de. Oğlum çıldırtmayın adamı. Tövbe. İnsan şöyle biraz gördüğü kıza aşık olur mu be?
Oldum amca, ne yapayım?
Olmuş baba, ne yapsın? Çok güzel kız. Pembe pembe.
Al, alırım şimdi ikinizi de ayağımın altına.
Vallahi tertibim küs dedi amca.
Al yeminsiz konuş.
Konuşma adi. Vallahi küstü baba.
Tövbe. Bela mısınız siz benim başıma?
Yapma Davut Usta.
Yaşlandı annem oğlum. Biz bile yaşlanıyoruz baksana.
İlgi istiyor abi, doğal. Kendini yalnız hissediyor. Yalnız değilse de boşlukta.
Hastalanınca büsbütün duygusallaşıyor. Çocuk gibi oluyor.
Ben de bir uğrarım akşamüstü.
İyi olur ya. Sevinir. Ha ne oldu? Gelmedi mi şu kredi mektubu daha?
Bankadan arayacaklar gelir gelmez abi.
Şükrü Bey'le içeride beni çekiştiriyorlar mutlaka. Bak emekliliğimizi istedik, kötü kişi olduk. Şimdi kıdem tazminatının üstüne yatmaya bakıyorlar.
Olur mu Ergun Bey? Yapmazlar öyle şey.
Sen patron milletini tanımıyorsun Kanarya. İşlerine yararken senden iyisi yoktur. Posan çıkınca vururlar kıçına tekmeyi. Görürsün zamanı gelince.
Ayrılmayı kendiniz istediniz ama Ergun Bey.
İstemese miydim? 25 yıldır çalışıyorum. Eşeğin kuyruğu gibi ne uzadım ne kısaldım. Abbas. Ya dışarıda volta mı atıyor Cem Bey?
Atar müdürüm affedersin. Keyfinin kayası mısın?
Oturamıyor yerinde. Bunalımda hala. Bir aşağı bir yukarı.
Ne malum affedersin. Belki düşünüyor adam. Belki kafası daha iyi çalışıyor öyle. Tövbe.
Hadi Abbas Bey. Bir de seninle uğraşmayalım. Aldım borçları. Bak işine.
Cıvık. İnsanı zorla günaha sokar affedersin.
Efendim bir arzunuz vardı. Yardımcı olalım.
Yo sağ olun. Yok bir şey, oturmaktan sıkıldım o kadar.
Demet, ne konuşuyor bunlar içeride bir saattir?
Ben nereden bileyim Ergun Bey? Herhalde vardır konuşacakları bir şey.
Destur müdürüm affedersin.
Gel. Ah, özür dilerim efendim, buyurun.
Çayını içmedim babam.
İçmeyeceğim Abbas efendi. Şükrü'ye ver.
Şevket Bey. Acaba konuşabildiniz mi?
Ne? Ha şu emeklilik. Yok daha konuşamadık Ergun.
Efendim artık şunu bir karara bağlasak da.
Ya sen de bizden ayrılmaya amma meraklıymışsın ha. Ne oldu? Bir yerden teklif falan mı aldın?
Aman efendim ne teklifi? Benim sizden gizli kapaklı bir şeyim olabilir mi?
Konuşuruz konuşuruz. Bir iki gün daha bekleyebilirsin değil mi?
Gayet tabii efendim. Gayet tabii. Ne demek?
Geri dönüşsüz olarak mı açmışlar Tahsin Bey? Evet, lütfen bekliyorum. Tamam, sağ olun. Mektubu bize fakslarsanız sevinirim. Size de iyi günler. Evet.
Rahatsız etmiyorum ya canım abicim.
Oo, hoş geldiniz Sedat Bey, bu ne şeref.
Dargın mıyız yoksa Şükrü abicim?
Dargın mıyız diyor ya, pes. Günlerdir karabatak gibi yok ortada. Şimdi de karşıma geçmiş dargın mıyız diyor.
Ne desen haklısın Şükrü abicim.
Yahu Sedat, senin canını kurtardık, hata mı ettik? Gebertiyordu katil, elinde kalıyordun. Senin için yalan söylemek zorunda kaldım.
Sağ ol Şükrü abicim. Hakikaten hayatımı sana borçluyum.
Bırak hayatını falan. İnsan getirir kira borcunu verir hiç olmazsa.
Getirdim canım abicim tak. 3 aylık toptan. Londra borsasında işi bitirdik. İnternetten cız. Buyur Şükrü abicim.
İstemiyorum senin paranı, geçti artık. Vereceğim mahkemeye.
Yapma bunu bana Şükrü abicim. Bir daha olmaz, söz veriyorum.
Ben anlamam. Zaten orada kızım oturacak.
Otursun Şükrü abicim. Ama kış ortasında bizi sokakta bırakamazsın. Bahar gelsin çıkıyoruz. Ev alıyorum Londra'da, müstakil hem de. Hadi al, üzme beni. Yaşa Şükrü abicim. Senin zaten o kadar katı bir insan olmadığını biliyordum, öpeceğim. Muah, muah. Saygılar sunuyorum Şükrü abicim. Kolay gelsin.
Güle güle.
Yanlış anlamazsan abicim, affına sığınarak küçük bir ricam olacak.
Söyle ne söyleyeceksin?
Ufak bir kredi açabilir misin bana Şükrü abicim? Biraz dardayım da. Şöyle 200 milyon kadar. Hemen ödeyeceğim Şükrü abicim. Hafta başında tak paran hazır. 150 milyon da versen yeter.
37 kişi mi başvurmuş? Korkunç bir şey.
Üstelik birçoğunun master'ı var, inanabiliyor musunuz?
Gel de hasta olma. Ya üniversite açmak kolay. Nerede yatırım? Hani iş olanakları?
Vallahi şeytan diyor git sekreterlik yap. İngilizcem var nasıl olsa. E bilgisayardan da anlıyorum.
Yap vallahi. Daha kolay iş bulursun. Hem sekreterlik deyip geçme ha. İyi para kazanıyorlar.
Aman Aydın.
Ya sekreterlik yapacaksa niçin aldı o diplomayı enişte?
Şaka yaptık be oğlum ha. Siz de her şeyi ciddiye alıyorsunuz bu gece ha. Dinleyin şimdi, bir fikrim var. Kendi işimizi kuracağız.
Kendi işimizi mi?
Kendi işimizi tabii sevgilim. Başkalarının ağız kokusunu çekmeyiz. Fena mı olur yani?
Gene şaka mı yapıyorsun enişte?
Yok be oğlum. Aa, öyle bir halim var mı? Bak yüzüme.
Ne işi bu Aydın?
Kafanı kullan sevgilim. Biz ne yaparız en iyi?
Tanıtım, halkla ilişkiler.
Aynen. Ha. İleride de tam hizmet veren bir reklam ajansına dönüşürüz.
Yapabilir miyiz sahi?
Ya hem de ne biçim yaparız. Bilge ile ben medyayı avucumuzun içi gibi biliyoruz nasıl olsa. Siz ikiniz zehir gibi gençlersiniz. İleride Cem'le Özge'yi de alırız.
Peki sermaye enişte?
Sermaye burada oğlum, burada. Sermayemiz kafamız.
Tabii biraz da babamın parası.
Ha, buldun adamını. Vereceğini hiç sanmam.
Verir Bilge. Bugün aradım. Acayip sevindi. Bizi üzdüğüne çok pişman.
Vallahi benim aklım yattı. Olabilir.
Olabilir ne demek oğlum? Olacak. Oldu bile. <laughs>
Çak ortak.
Harika olacak ortak.
Her şey yoluna girmeden katiyen işimi bırakmam, haberiniz olsun ha.
Anlaştık. Çak bakalım. <laughs>
Sen ne diyorsun Zeynep?
Benim kaybedeceğim bir şey yok zaten.
Çak o zaman. <laughs> Sen de çak Aydın'ın baygını. <laughs>
Hadi ortaklar hayırlı olsun. <laughs> Hoş geldiniz efendim. Nasıldı sihirbaz?
Batırdın yine enişte. Sihirbaza gitmediler ki sinemaya gittiler.
Heh, öyle ya. Beğendiniz mi efendim?
Beğendik efendim.
Bayıldık gülmekten.
Siz neyi kutluyorsunuz böyle?
Yeni işimiz efendim.
Bu gördüğün muhteşem dörtlü halkla ilişkiler şirketi kuruyor baba.
Aa,
Belki Cem'le Özge'yi de alacağız aramıza.
Oo, hayırlı olsun.
bunlar eni konu ciddiler galiba Şükrücüğüm.
Sen de var mısın bu şirkette Bilge?
Duruma bağlı baba.
Olacak tabii efendim. Ekibimizin beyni o.
Güzel düşler bunlar ama iyi düşünmek lazım. Kriz sürüyor. Piyasada yaprak kıpırdamıyor. 2 ayda batarsınız vallahi.
Şükrücüğüm bozma hemen moralini çocukların. Bence hiç durmayın. Kararlıysanız başarırsınız.
Yaşa be anne.
Bizi destekleyeceğinizi biliyorduk zaten efendim.
Moralinizi bozmak için söylemiyorum ama Nazan, sahiden iyi düşünmek lazım. Bu ekonomik krizde zor, çok zor.